Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkürler, sağ olun.
Evet. Alanya'mız güzel bir yerdi, değil mi?
Evet, Alanya'mız güzel. Uzakta değiliz. Baktığımızda bazen şu uçtan Kıbrıs'ı hava açık olduğunda görebilen, hem gözümüzle hem kalbimizle görebilen bir şehirde yaşıyoruz. Meslektaşlarımızla her zaman Kıbrıs'ın mücadelesine destek veren duygularla Kıbrıs'ın haklılığına ve dünyada eşit kabul görmüşlük noktasında mücadelesine destek veriyoruz. Kalbimizle sizinleyiz. Çok teşekkür ederiz. Bugün de bize ayırdığınız, bizimle birlikte olduğunuz için.
Bizim milli davamızdır. Dolayısıyla bu dava müştereken yürütülür. Ayrı gayrı olarak yürütülmez. Türkiye ile birlikte yürütülür. Türkiye'siz zaten biz milli davayı ileri götürmemiz Kıbrıs'ta mümkün değildir. Biz sadece orada Türk milletiyle birlikte orada mücahitlik yapıyoruz. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim evet milli devletimizdir. Bu milli devleti yaşatmak, korumak, ileriye taşımak, kökleştirmek hepimizin görevidir. Ama Türkiye'nin desteği olmadan bizim bunu ileri götürmemiz de zaten mümkün değildir. Bizi tek tanıyan ülke anavatan Türkiye'dir. Türkiye'nin dışında bizleri tanımıyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyorlar ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır ve var olacaktır. Hiç tanınmayan ülkeler de vardır. En azından bizim ana vatanımız vardır ama ana vatanı olmayan birçok bağımsızlık ilan eden ülkeler de vardır ve onlar daha zor durumdadırlar. Ama hayatiyetlerini devam ettiriyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bağımsız devletini ilan ettikten sonra anavatan Türkiye bizi tanımıştır ve bize her türlü desteği yardım etmektedir. Hem manevi yönden hem maddi yönden ciddi desteklerimiz Anavatan Türkiye'de tarafından verilmektedir bizlere. Dolayısıyla gelecek konusunda bir endişemiz yoktur. Çünkü Rumlar devamlı megalo idea peşindedirler. Kıbrıs'ı bir Yunan adası, bir Helen adası olarak görmektedirler. Bu bakış açılarıyla Rumlar sürekli olarak Kıbrıs Türklerle herhangi bir ortaklığı kabul etmemektedirler. Ortak bir devlet anlayışına, ortak bir Kıbrıs anlayışına gelmemektedirler. Nitekim bunlar, Rumlar 17 defa hem Annan Planı'na hem Crans Montana'da son meydana gelen kapsamlı bir görüşmelerde hayır oyu kullanmışlardır, kabul etmemişlerdir. Birçok Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin veya Avrupa Birliği'nin veya başka ülkelerin sunmuş olduğu planlar vardır. Bunları reddeden hep Rumlar olmuştur. Sebebine gelince Kıbrıslı Türkleri biz azınlık olarak görüyoruz. Onları eşit halk olarak kabul etmiyoruz. Kıbrıs Rum toplumu, Rum halkı da bunu şu anda hazmedemez, kabul edemez Kıbrıs Türk halkının eşitliğini şeklinde cevapları olmuştur. Dolayısıyla bizleri onlar ortaklığa kabul etsin etmesin, Kıbrıs'ta zaten ortaklık bozuldu, oyun da bozuldu artık. Kuzeyde Türk halkı o kurtarılmış topraklar üzerinde bir milli devlet ilan etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti. Biz tabii Türk ordusunun adaya gelmesini 96 yıl bekledik. 1878'den 1974'e kadar. Nerede kaldın ey Türkiye, gel artık. Nerede kaldın önceleri ey Osmanlı, nerede kaldın gel. Bıraktın gittin bizi. Biz buralarda öksüz kaldık, yetim kaldık, aç kaldık. Acılar çektik, seni bekliyoruz, gel artık. Fakat kısmet değildi. 1974 20 Temmuz şafak vakti Rum-Yunan ikilisinin yapmış olduğu çılgınlıktan sonra Türk ordusunun Kıbrıs'a gelmesi sağlandı. Aldandığımız zaman sadece Kıbrıs Türk halkının başına felaket değil, Türk milletinin başına da büyük felaketler gelir. Hem Türkiye'de hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde aldanmadan yola devam etmemiz gerekir. Çünkü iyi niyetle dünyada barış olsun, Kıbrıs'ta barış olsun veya bölgede barış olsun derken emperyalist ve sömürgeci ülkeler niyetlerinden vazgeçmiyorlar. Onlar devam ediyorlar. Rum-Yunan ikilisi kendi milli idealleri olan Megalo İdea hedefinden, Büyük Yunanistan hedefinden vazgeçmiyorlar. Kıbrıs'ı 12 adadan sonra 13. ada hedefinden yapmaktan vazgeçmiyorlar. Kıbrıs'ı bir Girit adası yapma hedefinden vazgeçmiyorlar. Kıbrıs Türk halkını da Batı Trakya Türkleri durumuna düşürmekten vazgeçmiyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anavatan Türkiye ile birlikte yoluna devam edecektir. Ama yaşadığımız ekonomik problemler de elbette çok önemlidir. Sosyal sıkıntılar da çok önemlidir. Ama devlet gibisi yoktur. Özgürlükten vazgeçemeyiz. Türk ordusundan ve Türkiye'den asla vazgeçemeyiz. Çünkü bunlar esaslarımızdır. Bunlar kutsal değerlerimizdir. Kutsal değerler bizim milli ve manevi değerlerimizdir. Milli ve manevi değerlerimize biz sahip çıkmazsak kendi kimliğimizi kaybetmiş oluruz.